Derneğimiz sekiz Nisan gecesi saat üç sularında kimliği belirsiz kişilerce faşist saldırıya uğramıştır. Hepimizin bildiği üzere bu saldırılar karanlığa karşı umut olmaya çalışanlara yapılan ne ilk ne de son saldırıdır. Aydınlık yarınlar için mücadele eden bizler karşımıza çıkan bütün engellere rağmen onurlu yolda yürümekten ve mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Bu derneği üç yıl önce üniversite öğrencilerinin, mahallenin ve tüm Kazım Koyuncu sevenlerin dayanışmasıyla onun anısını yaşatmak için kurduk. Burada çeşitli atölye çalışmaları, film gösterimleri yapıyor. Kültür, sanat faaliyetleri yürütüyoruz. Yaz aylarında mahalledeki küçük arkadaşlarımıza gönüllü eğitmenlerimizle eğlenceli matematik, çocuk hakları, resim, müzik, İngilizce, drama gibi derslerden oluşan bilimsel bir eğitim anlayışını benimseyen Okumuş İnsan Halkın Yanındadır adlı kampanyayla alternatif bir yaz okulu imkanı sunuyoruz. Yaptığımız etkinlikleri hiçbir karşılık beklemeden Kazım Koyuncu'nun adını en güzel biçimde yaşatmak ve insanlara aktarmak için uğraşıyoruz. Kazım'ın da dediği gibi devrimi düşlüyorsan ona göre yaşarsın. Yürüyüşün farklı oluşur. Bakkala, manava başka türlü davranırsın. Bunun için sana kimse puan yazmaz tabii. Ama anlarlar. Orada birisi farklı yürüyordu. Bu ülkenin yetiştirdiği en büyük değerlerden biri olan Kazım Koyuncu'ya dahi saldıranlar Kazım'ın şarkılarına saldırmışlardır. Kazım'ın bize bıraktığı
mirastan rahatsızlardır.
Kazım'ın açtığı yolun hala aydınlık olmasını kabul etmemektedirler. Kazım Kılacık hayatı boyunca doğa ve insanlık için şarkılarıyla, duruşuyla mücadele etmiş, her zaman sevginin ve iyiliğin tarafında olmuştur. Bir sanatçının anısını yok etmek isteyen bu kişiler kötülüğün, karanlığın, kinin, düşmanlığın ve savaşın temsilcileridir. Bizler her şeye rağmen yeryüzüne şarkılar söylemeye, iyiliği ve sevgiyi büyütmeye devam edeceğiz.